Transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe, teknik direktör İsmail Kartal'ın isteği üzerine ön libero takviyesi yapacak. Yeni altı numarasını İspanya'da bulan Sarı Lacivertliler harekete geçti. İşte yıldız isim için gözden çıkarılan rakam, kadrosunu yıldızlarla donatan Fenerbahçe, eksik olan tek parçasını da bu hafta tamamlamayı planlıyor. Orta saha arayışlarını sürdüren Sarı Lacivertliler, rotayı bu kez İspanya'ya kırdı. Fotomaç'ın haberine göre gündemde Real Betis'in Arjantinli oyuncusu Guido Rodriguez yer alıyor. Menajerler aracılığıyla önerilen yirmi dokuz yaşındaki tangocu, teknik direktör İsmail Kartal'ın onayından geçti. Sarı lacivertli kurmaylar Rodriguez için girişimlere başladı. İspanyol ekibine bonuslarla birlikte on milyon euro öneren Fenerbahçe, Real Betis'in yanıtını beklemeye başladı. Rodriguez'in sözleşmesinin bir yıl sonra bitecek olması Sarı lacivertli ekibin transferde elini güçlendiriyor. Lyon'un da peşinde olduğu tecrübeli orta sahanın takımdan ayrılmaya sıcak baktığı biliniyor. Savunmanın önünde altı numara oynayan tecrübeli oyuncu, iki bin yirmiden bu yana Real Betis'te yüz kırk yedi maça çıkarak istikrarlı performansıyla dikkat çekmişti. Fenerbahçe'nin orta alanda aradığı oyuncu profiline uyan Rodriguez, top kapma becerisiyle dikkat çekiyor. Geçen sezon maç başına üç virgül dört top kapmayla ligde zirveye çıkan Arjantinli oyuncu, bu özelliğiyle önündeki hücumcuları rahatlatıyor. River Plate'de yetişen tecrübeli oyuncu, iki bin on altıda Meksika ekibi Club Tijuana'ya transfer oldu. Daha sonra Club America'ya imza atan Rodriguez, iki bin yirmide ise dört milyon euroya Real Betis ile Avrupa'ya adım attı. İspanyol ekibinde çıktığı yüz kırk yedi maçta yedi gol ve üç asistle oynadı. yirmi dokuz yaşındaki orta saha, bu sezon oynanan üç karşılaşmada iki yüz kırk beş dakika görev yaptı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.